Efendim selamlar sevgiler, Tadım Notları kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda karşınızdayım. Şimdi sokakta pilav, sokakta kebap, sokakta tost, her şey olabilir ama sokakta lahmacun olur mu? Olur. Hatta bizim Adana'mızda bile var. Ama biz bugün Adana'da değil İzmir'e geldik. İzmir'de sokak lahmacunu tadımı yapacağız. Böyle sanayinin ortasındayız. Bir özelliği daha var abimin. Abim İzmir'in en eski, en efsane sokak lahmacuncusu. Şimdi ne diyoruz? Kahve zamanı, videonun keyfini çıkartma zamanı. Hazırsanız videoya başlıyoruz. Rasim abi kolay gelsin.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hayırlı işler olsun.
Allah olsun.
Nasıl işler güçler abim?
Şükür, elhamdülillah. Güzel, güzel.
Maşallah diyelim. Allah nazarlardan korusun.
Cümlemize.
Şimdi sokakta lahmacun yapmak fikri ne zaman doğdu abi sende?
Gençlik yıllarımda artık.
<laughs> Şimdi gençlik yılları diyorsun da hala gençsin abi maşallah ya.
Gençlik yıllarımda. 50,
Bir sıkıntı yok.
45 yıl evvel başladı.
Yaş kaç?
76.
Maşallah diyelim. 45 yıldır aynı tezgahta mısın abi?
Buradayım. Burada. Aynı tezgah.
Vallahi tertemiz de bir tezgah var. Şöyle ben bir göstereyim abi müsaadenle.
Buyurun.
Burada domatesleri daha yeni taze doğramışsın.
Doğruyoruz.
Şurada tüm domateslerin var. Bu ne abi, roka mı bu?
Rokadır.
Nasıl yani? Roka mı koyuyorsunuz siz lahmacuna?
İzmir'de maydanoz pek yiyen yok.
Allah Allah.
Hep roka.
Çok enteresan ya.
İzmir'de insanı maydanoza alışkın değil.
<laughs>
Roka.
Abi İzmir yeşilliği sever, otu sever.
Of, of, of.
O zaman bol roka mı katıyorsun içine?
İsteyene bol. İsteyene bol.
Abi 45 yıldır şimdi yağmurda, çamurda, karda, kışta, soğukta insanların karnını doyurdun.
Teşekkürler.
Allah senden razı olsun.
Sen de. Sen de.
Gerçekten zor bir iş. Yani şimdi sen bir dükkanda da olabilirdin ama böyle bir tezgah açmak gerçekten zor bir iş.
Aynen.
Şöyle ben yerini de göstereyim. Eren Oto LPG, Eren Aksesuar. Bu üçgendesiniz.
Doğru. Hep aynı noktadayım.
Abi şöyle lahmacunu bir görelim istersen.
Tabii.
Üzerine biraz da konuşuruz. Senin memleket İzmir değil.
Tabii. Değil.
Ondan da bahsedelim. <laughs> Memleket nere abi?
Buyurun. Buyurun.
Memleket nere?
Artık burada ekmek yiyoruz. Burası.
Burası. Nereden geldiğini söyle ama şimdi.
Urfa.
Urfa. Abi şimdi bu lahmacunu biliyorsun. Adana, Urfa, Antep iyi yapar. Şöyle bir gösterelim. Üzerine pul biber de attık abi.
Attık.
Sen Urfalısın. Seversin acıyı.
Aynen.
Önce bir tekli gösterelim abi. İstersen bir tekli yap.
Arkadaşım yine vereyim.
Sonra öyle mi? Bunu arkadaşa mı yaptık? Tamam, afiyet olsun. Abim hoş geldin. Hoş geldin.
Gurme, hoş geldin. Nasılsın, iyisin?
Abi şimdi bu tekliyi bir gösterelim, sonra bir de ikiliyi gösterelim. Sonra senin neden böyle tekli yapmadığını, ikili yapmak istediğini de bir anlatalım. Olur mu abi?
Tabii, tabii.
Şimdi lahmacunun içi bu.
Tabii.
Dana mı abi bu?
Dana, dana.
Hiç kuzu girmez misin? Koyun girmez misin?
İzmir yemiyor. Koyun eti yemiyor.
İzmir yemiyor.
İzmir koyun etini kaldırmıyor.
Ne diyorlar abi? Kokuyor mu diyorlar?
Koyun kokusu geliyor. Koyun kokusu.
Az önce biz bir dönercideydik. İzmir dedi kuzuyu sever dedi. Koyun dedi kokar ama kuzuyu dedi sever dedi.
Ha ben koyun etinden severim. Kendim koyun etinden severim.
Urfa'dan geldin abi. <laughs> Seversin tabii.
Çünkü koyun etinin lezzeti hiçbir yerde yok.
Başka hiçbir şey de yok. Hele bir de kuyruk yağı olacak. Of. Var mı abi kuyruk yağı bunun içinde?
Yok, kesinlikle.
Yok. Sen resmen bir diyet lahmacun yapmışsın ya.
Kuyruk girdiği zaman
<laughs>
İzmir kuyruk yağını ve kuzu etini kaldırmaz. Yemez.
Ne diyelim? Her damak tadına saygımız var. İzmir'i de seviyoruz.
Tabii ki, tabii ki.
İzmir güzel şehir.
Her ilin yemeği ayrı bir kültürü güzel.
Tabii. Onların da kendilerine göre damak tatları var.
Tabii.
Bir tekliği gösterelim abi istersen. Bir tekli dürüm yapalım. Ben şöyle lahmacunu da bir yakından göstereyim. Soğan var abi içerisinde.
Soğan, kıyma, baharat.
Dana kıyma. Sen bunları bir yerden mi getirtiyorsun, kendin mi hazırlarsın?
Kendim hazırlıyorum, kendim.
A'dan Z'ye her şey sana mı ait?
Her şey bana ait.
Maşallah diyelim ya.
Her şeyi bana ait.
Maşallah. Ne yaptık?
Pul biber yer miyiz?
Domates koyduk.
Koyduk.
Abi pul biber bana mı soruyorsun yer misin diye?
Ha, doğru. Adanalı'ya sorulmaz.
<laughs> Adanalı'ya sorma abi, sorma.
Adanalı'ya sorulmaz.
Sorma.
Urfalı'ya sorulmaz.
Urfa'ya da selam olsun bu arada. Diyarbakır'a, Hatay'a, Mersin'e, İzmir'e, Samsun'a, Zonguldak'a her yere selam olsun. Abim 45 yıldır burada böyle dürümler hazırlıyor. Abi fiyatı nedir bu dürümün?
Tek 5 lira, çift 10 lira.
Tek 5 lira. Peki biz İzmir'de ben şimdi gösterdim. Eren Oto'nun önünde izledim de. Şöyle güzel bir adres verebilir misin?
Eski Aydın yolu.
Eski Aydın yolu.
Bulunduğum yer eski Aydın yolu olarak geçiyor.
Hangi sanayi bu?
Karabalar Sanayisi.
Karabalar Sanayisi.
Karabağ Belediyesi'nden aşağı doğru indiğiniz zaman karşındayım.
Şöyle göstereyim ben belediye binasını. Karşıdaki mavi bina. Oradan yokuş aşağı salın kendinizi. Tezgah bulun. Abi yalnız tezgah da tezgah. Sen bu arabayı ne zaman yaptın böyle ya?
40 sene oldu.
40 sene oldu. Ey maşallah ya.
Ondan evvelki krom değildi. O zamanlar yoktu. Alüminyumdu.
Abi sen bir de ülke ülke gezmişsin. Biraz bize ondan da bahset. Asya'da gezmediğin yer kaldı mı?
Ona geç. Ona geç.
<laughs> Geçmeyelim, geçmeyelim. Gezmediğin yer kalmadı. Görmüş geçirmiş bir esnafsın. Onu söyleyelim.
Teşekkür ederim.
İkili lahmacuna geçelim abi. İkili lahmacuna geçelim. Şimdi neden iki tane vermek istiyorsun onu da bir anlatalım.
Şimdi çevirdiğiniz ters yüz.
Evet şöyle.
Şimdi çevirdiğin zaman kıyma öbürküne doluyor.
Ya işte bundan dolayı.
Onun için çiftli veriyorum.
Tamam abi, çiftli yapalım bir tane de. Hatta onu yapabilirsin bana. O da bizim kısmetimiz olsun.
Tabii.
Heh, dışarıda yapıyor abim, tekrardan gösterecek. İzmir'in sevdiği roka geldi.
Pul biber. Sen limon isteyenlere kullanıyorsun değil mi?
İsteyene. Arzusuna bağlı. Yeşillik, domat arzu edene. Arzu eden sade de yiyebilir.
Abi peki şimdi lahmacun azalıyor gittikçe, bittiği zaman gelecek mi?
Depo dolu.
Depo dolu mu?
Sandıkta dolu. Sandıkta dolu.
<laughs> Ey maşallah. Abi bu kaç lira şimdi 2 kilo olunca?
Bu 2 kilo 10 lira.
10 lira. Vallahi eline koluna sağlık abi.
Afiyet olsun.
Bir adresi verdik. Şimdi insanlar gelip de seni bulamazlık etmesinler. Bir geldiğin gittiğin saati söyleyelim.
Pazar 12'ye çeyrek kala buradayım. 2.30-3 gidiyorum.
Bu kadar.
Bu kadar. Bir pazar günü yokum.
Pazar hariç 6 gün buradasın.
Pazar günü 6 gün devamlı buradayım. Çünkü pazar günü sanayi kapalı. Pazar günü sanayi kapalı.
Evet. Sen zaten genelde sanayiciye, bir de bizim gibi seni duyup gelenlere.
Tabii sanayide. Aynen. Aynen.
Buradan da bizim Adana'daki sokak lahmacuncularına selam olsun.
Hepsine selam. Hepsine selam.
Abim eline koluna sağlık.
Hepsine selam.
Ben müsaadenle şöyle tekrardan bir tezgahını gösteriyorum.
Tamam.
Ve tadım zamanı diyorum. Hadi bakalım. Canlar, dostlar, tadım zamanı. Efendim geldik en güzel zamanı, tadım zamanına. Şimdi Adana'da meyve tabağı büyüklüğünde, Mersin Tarsus'a geldiğinizde böyle küçücük fındık kadar olan lahmacunlar Antep'te biliyorsunuz böyle kayıklı tabak kadar büyüklüğe ulaşabiliyor. Her yerde farklı damak tadı var. İzmir'de İzmirli farklı bir lahmacun severken Urfa'da lahmacun içerisine avuç dolusu isotlar atılabiliyor. Memleketin her yerinde yapılan lahmacunlar güzel. Ama biz bugün İzmir Sokak Lezzetleri'nde ustamın yanına geldik. Güzel krom bir tezgah yapmış hemen mobiletin arkasına. 45 yıldır da aynı yerde İzmir sanayisinde insanların karnını doyuruyor. Bence bu adamların sayıları binlerce olsun, sayıları çoğalsın. Ben size bir de lahmacunu şöyle bir göstereyim. Bakın aslında çok kalın sayılamayacak ama çok da ince denilemeyecek bir kalınlıkta lahmacun. Tekli sardığında 5 TL, çiftli sardığında 10 TL fiyatıyla tam da böyle sanayicinin yiyeceği lokma olmuş. Şimdi müsaadenizle bu lokmanın tadına bakmak istiyorum. Bu arada siparişler gidiyor.
Acı. Tabure niye almadınız?
Çoluk çocuk herkes buradan yemek yiyor. Sadece sanayici değil, herkes buraya geliyor.
Al.
İşte <laughs> misafirler de burada. Merhaba. Geldiler. Afiyet olsun. Şimdi ben de müsaadenizle ilk lokmamı almak istiyorum. İçerisinde sadece dana var. Vallahi açık konuşayım. Ben maydanoz bekliyordum. Abim dedi ki İzmirli maydanoz istemez, roka ister. Bol bol böyle roka doldurdu. Adanalı'ya dedik acı sorulmaz. Pul biber ekledi. Çifti 10 TL. Fiyat performans olarak yenir mi? Gelir yenir. Sanayide olsam hiç kaçırmam. Her gün buradan gelir lahmacun yerim. Onu söyleyeyim.
İçecek var mı dedim. Abim dedi var, ayran var dedi. Ayran da tadına bakacağım. Eğer böyle bir şey isterseniz fiyatı 13 TL.
Paketi bunu.
Abim İzmir'in en eski sokak lezzetçilerinden bir tanesi. Yani 45 yıl sadece burası. Daha öncesi nerede, ne yapıyordun dedim. Daha önce de başkalarının yanında çalışıyordum. 45 yıldır kendi işimin patronuyum dedi. Müsaadenizle bir lokma da alacağım şimdi. Yani bir lahmacundan ne bekliyorsanız var. İçerisine sadece limon sıkmıyor. İsteyen olsa sıkarım dedi. Ama limon sosu kullandığı için ben şu anda limon sıkmadım. Ama bir limon olsaydı böyle yukarıdan aşağıdan sıkmayı hiçbir zaman unutmazdım. Ne diyoruz? Ben artık bunu gömmeye devam edeceğim. Ortaya logoyu bırakıyorum. Siz yukarıdan aşağıdan tıklayarak Tadım Notları ailesine katılmayı unutmayın. Sağ sol iki tane video bıraktım. Onları da izlemeyi ihmal etmeyin. Hoşça kalın, mutlu kalın. İzmir'siz, lahmacunsuz kalmayın. Ben gömmeye devam.